Muhalefetten bugün nasıl bir ses yükseldi ona bakalım. Muhalefetin sesi kadar iktidar kulislerinde konuşulan bir iddia var. Bunu da gündeme getirelim, e, paylaşalım. Cumhurbaşkanı Erdoğan hafta sonunda Ankara'da bir miting düzenleyecek ve konuşulan o ki o mitingde Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan emekliye seyyanen zam müjdesi gelecek. Fakat C H P Genel Başkanı Özgür Özel bir çağrıda bulundu. Emekliye zam konusunda samimiysen seçim sonrasını bekleme, gel meclise hemen açalım çağrısı yaptı. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in gündeminde de ekonomi vardı, emeklinin geçim derdi vardı.
Hayat pahalılığının yol açtığı sıkıntıların farkındayız. Özellikle emeklilerimizden gelen serzenişlere kulaklarımızı tıkamıyoruz.
Gel sana çağrı yapıyorum. Hodri meydan, haftaya pazartesi meclisi açalım. Salı günü emekliye zammı yapalım. Samimi sen gel hadi.
Bir seyyanen zam yapılacağı konuşuluyormuş. beş bin liraymış. beş bin lirayı kabul etmiyorum Sayın Erdoğan. on bir bin lira seyyanen zam vermenin bu ülkeye bir zararı yok.
Erdoğan'ın yirmi üç Mart'ta Ankara mitinginde emekliye seyyanen zam müjdesi vereceği iddia edildi. O iddiayla ilgili C H P lideri Özgür Özel seçim sonrasını bekleme çağrısı yaparken İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener ise seyyanen zam en az on bir bin lira olmalı dedi. Meydanlarda emekli atışması sürerken Erdoğan seyyanen zamma değinmedi, bir kez daha sabır mesajı verdi.
Maaş ve ikramiye artışlarıyla emeklilerimizin yükünü hafifletmeye çalıştık. Sizlerden biraz daha sabır, biraz daha dayanışma bekliyorum. Burdurlu kardeşlerimin, muhalefetin laf olsun torba dolsun kabiliğinden sözlerine itibar etmeyeceğine inanıyorum.
Emeklinin hesabı altına da vurursan, kıymaya da vurursan, hamsiye de vurursan, simide de vurarsan emeklinin maaşı erimiş gitmiş.
Lokantaya gitme, markete gitme, peynir alma, zeytine bakma, sağa dönme, sola dönme. Ne yapacağız biz Allah'ını severseniz? Ya ne yapacağız on bin liraya, ne yapabiliriz? Ölelim mi? Yaşarken öldük.
C H P lideri hem kendi anlattığı emeklinin geçim derdini hem de sözü bir emekliye verdi. İYİ Parti ve Deva Partisi Genel Başkanları da emeklinin feryadına dikkat çekti.
Emekliler Ahlat'ta da aç, yan geliri olmayan, Aydın'da da aç, İstanbul'da da aç.
seksen yaşında bir teyzemiz seksen yaşında bulaşıkçılık yapmak için iş arıyor. Yani seksen yaşında bir emeklimizi emekli maaşının yetmeyip de bulaşıkçı olarak çalışmaya zorlayanlar utansın ya.
Muhalefet emeklileri gündemde tutmaya devam ederken Erdoğan C H P'ye para sayma görüntüleri üzerinden yüklenmeyi sürdürdü. Paraların nereye harcandığı belgeleriyle şeffaf bir şekilde açıklanmalı dedi.
Özgür Efendi bıraksın bu darbe şakşakçılığını da çıksın önce içlerine kurt düşürdüğü C H P'li vatandaşlarımıza karşı görevini yerine getirsin. Yanına İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nı da alsın. Türk siyasetine bulaştırdıkları bu lekeden dolayı milletten özür dilesin.
Peki iktidar kulislerinde Emekliye seyyanen zam konusunda ne konuşuluyor? E, eminim ufacık da olsa, çok düşük bir ihtimal de olsa milyonlarca vatandaşımız şu anda gözünü kulağını açtı, bizi dinliyor. Ne olursa olsun bir haber, iyi bir haber onlar için gelir mi acaba diye. Her ne kadar iktidar Cumhurbaşkanı Erdoğan seyyanen zam konusunda kapıyı kapatmış olsa da gidişata bakıp otuz bir Mart'ta seçimi kaybetmemek için bir zam müjdesi verebileceği konuşuluyor. Hayat pahalılığı karşısında emekli yaşam savaşı veriyor çünkü. AK Parti Genel Sekreteri Fatih Şahin şöyle söyledi. Çalışmalar olgunlaşınca Cumhurbaşkanımız kamuoyuyla paylaşacak. Bu sözler de emekli seçim öncesi zam yapılacağı şeklinde yorumlandı. Fatih Şahin o da katıldığı bir televizyon programında yapmıştı bu açıklamaları. Peki emeklinin geçim derdiyle ilgili emekli